Yepyeni bir videodan hepinize selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün çok güzel bir konuyu ele alacağız. Bugün yurtdışı cihazların bizlere sundukları yararları, zararları, bunlardan bahsedeceğiz. Bana sormuş olduğunuz soruları bu videoda hepsini teker teker yanıtlayacağım. Dostlar, çekiliş haberi vermek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz Xiaomi Mi Band 4'ü çekilişle sizlere vermek istiyorum. Çekilişe katılmak için videonun ilerleyen kısımlarında sizlere şartlar sunacağım ve bunları yapmanız gerekecek. Bir konuya da daha değinmek istiyorum. Dostlar, hedefimde şu an 5000 abone olmak gibi bir hayal var. Umarım siz bu hayalimi gerçekleştirmeme yardımcı olursunuz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. Reis, bu telefonlar niye bu kadar ucuz demiş arkadaşımız. Hani yurt dışından gelip imei atıldığı için mi? Zaten soruyu sorarken cevabını vermişsin. Yani neden bu kadar ucuz sorusuna gelecek olursak, yurt dışından gelen cihazlar üretim aşamasındayken bir fiyat belirleniyor. Üretim aşamasından çıktıktan sonra firmanın kendi bir etiketi oluyor. Diyelim ki bir telefon 300 dolara satışa çıkıyor ve bizim ülkemize girdiği zaman türlü türlü vergiler uygulanıyor. Geçtiğimiz sene 1500 lira pasaport kaydı verirken bu sene 1800 küsür lira pasaport kaydı veriyoruz dostlarım. Bunu vermek istemeyen arkadaşlarımız telefona kaçak yollarla imei atıyor. Bununla da ilgili birçok soru gelmiş. Diğer sorularda cevaplamaya çalışacağım. Dostlar, ilk sorumuzda demiştik ya, kaçak yollarla telefonu kullanabiliyorsunuz 1800 küsür lira vermemek için. Bu sorumuzda ise arkadaşımız hangi telefonlara imei atılıyor, hangi telefonlara atılmıyor, bunun hakkında bilgi verir misin demiş. Arkadaşlar, kesinlikle ama kesinlikle Apple telefonlarına imei atılmıyor. Bunu öncelikle bilelim. Farklı yollarla atılıyor dense de kesinlikle bunlara inanmayın, atılmıyor. Telefonu ancak pasaport kaydını ödeyip ondan sonra kullanabilirsiniz. Xiaomi telefonlarının çoğu, hatta tüm ürünlerine imei repair yapılabiliyor. Bu aklınızda olsun. Samsung'a gelecek olursak, Samsung telefonlarının birkaç modeli hariç çoğuna imei atılabiliyor. Bunu da haberini verelim. LG, Lenovo, Oppo gibi birçok firmaya da imei repair yapılabiliyor. Yani yurt dışından getirdiğiniz cihazlara kaçak yollarla imei atıp kullanabiliyorsunuz. Eğer ki imei atmadığınız takdirde devlet size 90 gün ila 120 gün arasında bir süre zarfı tanıyor. Bu süre zarfında diyor ki pasaport kaydını yaptır kardeşim, sıkıntıya düşmeyelim, telefonunu kapatırım diyor. Ya da bana 1800 küsür lira getir, kullanmaya devam et. Bu tamamen size kalmış bir durum. Diğer sorumuza geçelim. Dostlar, bu soruda ilginizi çekecek bir olay anlatacağım. Sorumuz şu şekilde: yurtdışı cihazlar ülkemize nasıl giriş yapıyor, nasıl bir yol izliyor ve bunun bir cezası var mı? Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. 2012 yılında bir vatandaş Samsung telefonu kaçak yollarla kullanıyor ve bunu duyan devlet arkadaşa 20.000 TL ceza kesiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? 20.000 lira. Sen gidip 5, o zamanlar kaç paraydı? 50-100 liraya pasaport kaydı yapıyordunuz 2012 yılında. Şu an 1838 lira. O zaman gidecektin, verecektin 50-100 lira para, 20.000 lira kesilmeyecekti. Ama gidip kaçak yollarla telefonu kullanmış ve 20 bin lira. Çok değil mi? 20 bin lira para cezası ödemiş. Şimdi telefonlar ülkemize nasıl giriyor? Telefonlar Alibaba, AliExpress, Banggood gibi yurtdışı satış platformlarından bu telefonları getirebilirsiniz. Ama şu şekilde gümrüğe takılma olasılığı olabiliyor dostlar. Veya gümrükte çalışan bir yakınınız olduğu zaman telefonu rahatça içeri sokabiliyorsunuz. Bir diğer yol ise yurt dışında yaşayan bir akrabanız olur, dostunuz olur. Ona rica ederek istediğiniz telefonu getirebilirsiniz. Ama pasaport kaydını yaptırmayı unutmayın. Kaçak kullanmanın cezası çok ağır. Sonradan İmei atılmış bir cihaza nasıl İmei uçmadan format atabiliriz diye bir soru yöneltmiş arkadaşımız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki sakın ama sakın kaçak yollarla İmei atmayın telefonunuza. Yani kaçak yolla telefonunuzu kullanmayın. Yurt dışından bir cihaz getirdiyseniz bunu pasaporta kaydettirin. Sorumuz şu şekilde cevabı. Eğer ki bir telefona İmei atmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz adımları uygulamanız gerekiyor. Zaten yurt dışından telefon aldıysanız bu telefona İmei atmış olmanız gerekiyor. İmei attıktan sonra twrp diye bir uygulama menüsü var. twrp menüsünü açtıktan sonra ekranda gördüğünüz adımları izleyerek telefonunuza İmei uçmadan format atabilirsiniz. Yani wipe, ondan sonra ekranı çeviriyorsunuz ve format dataya tıklayarak kolayca telefonunuza format atabiliyorsunuz. Bu şekilde IMEI'niz kaybolmaz. Telefon kullanıcılarının en büyük sorunu hayalet ekran. Yani birçoğunuzun da dediği gibi ghost screen. Arkadaşımız bize bunun çözümünü sormuş. Dostlar, bunun çözümü yok gibi bir şey. Yani telefonunuz garantili ise garantiye göndermenizde fayda var. Eğer yurtdışı bir cihaz aldıysanız işte burada patlarsınız dostlarım. Yani garantisi olmayan bir cihaz ghost screen ile karşılaşırsa bunun çok bir çözümü yok. Farklı yollarla farklı application'lar kurarak bu durumu düzeltmek mümkün ama bir süreliğine düzeltmek mümkün. Yani bir hafta iki hafta sonra telefon yine aynı hayalet ekran sorunlarını vermeye devam ediyor. Mesela ben Mi 9T kullanıyorum. WhatsApp'ta bir kişiye mesaj gönderirken resmine tıkladığımda hafif bir hayalet ekran görmekteyim. Bu biraz canımı sıksa da sadece WhatsApp'ta olduğu için beni pek üzmüyor. Yani dediğim gibi garantiniz varsa garantiye yollayın. Telefonun değişimini veya ekran değişimi olacaktır. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet dostlar, videoyu burada duraklatıyorum. Instagram adresimi takip edenler bilir. Hikayemde Mi Band 4 mü yoksa Mi Power Bank mi çekilişini yapalım diye bir soru sormuştum. Çoğunlukla Mi Band 4'ü istediniz ve bu videoda Mi Band 4'ü sizlere vermek istiyorum. Dostlar, tek yapmanız gereken kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Instagram adresinizi yanına yazmak. Eğer ki Instagram'ımı takip ederseniz çekilişlerden ve videolardan en hızlı siz haberdar olursunuz. Bildiğiniz gibi 5000 abone gibi bir hedefim var. Bunu bana tamamlamada yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Kanalımız büyüdükçe ben de o kadar büyük ödüller, o kadar büyük şeyler dağıtmaya devam edeceğim. Takipte kalın, videoları kaçırmayın. Bu soruda arkadaşımız bize şunu demek istemiş. Telefonda root yok, İmei atılı, telefona sistem güncellemesi otomatik olarak gelir mi? Evet, tabii ki de gelir. Sonuçta biz bu telefonu yurt dışından alıyoruz ama çakma bir telefon değil. Xiaomi'den bahsetmek istiyorum yine. Xiaomi telefonunu yurt dışından getirdiğiniz zaman size orijinal olarak telefonu göndermekte. Bu telefonların çakması gibi bir durum söz konusu olamaz. Mesela Redmi Note 9 Pro kullanıyorsunuz. Son çıkan cihazlardan bir tanesi. Bir yanda garantili var, bir yanda garantisiz bir cihaz. Yurt dışından gelmiş bir cihaz var. Yurt dışından alındığı için mesela Çin'den geliyor. Çin versiyonu olduğu için bu telefona güncelleme daha çabuk düşecektir. Bu da bilginizde olsun. Yani hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Arkadaşımız güzel bir soru yöneltmiş bizlere. Yurtdışı cihazların kilitlenip bir daha açılmama problemi olur mu? Eğer ki yurtdışı cihazınıza Mi Flash yazılımıyla güncelleme atarsanız, yani bir program flashlarsanız en altta sağ tarafta cihazı kilitle diye bir seçenek var. Eğer ki buna tıklarsanız cihazınız kilitleniyor ve açılması biraz zor oluyor. Yani cihaz brick oluyor. Bunu yapmamanız gerekiyor. Bir diğer kilitleme yöntemi ise ayarlardan oluyor. Eğer ki cihazın kilidini kapatmak istiyorsanız ayarlardan kapatabilirsiniz. Ben kapatmanızı pek önermiyorum. Açılması gibi bir durum ise cihazı yine fastboot moda alarak Mi Flash yazılımıyla telefonunuzu açabilirsiniz. Ama sizlere şunu söylemek istiyorum ki cihazınızın eğer bootloader kilidi açıksa lütfen bir daha kilidini kapatmayın. Bunun sizlere pek bir zararı olmaz. Diyelim ki yurtdışı Xiaomi bir telefonunuz var ve MIUI 12 sürümü yüklü. MIUI dostlarım Xiaomi'nin işletim sistemi sürümüdür. Şimdi MIUI 12'yi beğenmedin, nasıl geri dönebilirim? Bu işlem zor mu diye bir soru gelmiş. Bu işlem kesinlikle zor değil. İki türlü yolu var. Şimdi birincisinden başlayalım. Diyelim ki telefonunuza twrp yüklü. Dosyanızı indiriyorsunuz. Mesela MIUI 10, 11, EU-ROM veya stabil ROM'ları istediğiniz gibi bir sürü siteler var. Bunlardan indirebilirsiniz. En iyi site XDA Developer diye bir site var. Linkini açıklamaya bırakırım. Bu siteden indirdiğiniz ROM'u bilgisayarınıza atıyorsunuz. Telefonunuzu bir USB kablosuyla bilgisayarınıza bağladıktan sonra dosyayı telefonunuzun içine atıyorsunuz ve telefonunuzun güç ve ses açma tuşlarıyla birlikte uzun süre basarak twrp moduna alabilirsiniz. Bilgisayardan cihazınıza atmış olduğunuz dosyayı bularak sağa kaydırarak bu ROM'u yükleyebilirsiniz. Bu birinci yöntemdi. İkinci yöntem ise Mi Flash yazılımı ile. Xiaomi'nin kendi sitesinde Mi Flash Tool diye bir uygulaması var. Bu uygulamayı indirdikten sonra yine aynı şekilde indirmiş olduğunuz ROM dosyasını bilgisayarınızda tutuyorsunuz. Bilgisayarınızdaki ROM dosyasını flash yazılımı ile seçip bilgisayarınıza flashlayabiliyorsunuz. Çok basit bir yöntem var. İsterseniz bu konuyla da ilgili detaylı bir video yapabilirim. İmei atılan cihazlarda internet yavaş oluyormuş, doğru mu? Yani üzülerek söylemek istiyorum ki Kısmen doğru dostlarım. Niye doğru? Şimdi işin aslına bakacak olursak siz bir telefona imei atıyorsunuz. Yani kaçak yollarla bu telefonu kullanmaya çalışıyorsunuz. Diyelim ki bende takoz bir telefon var. 3310 tarzı böyle kullanmadığım eski püskü 5-10 liraya aldığım bir telefon. Onun IMEI'sini son model aldığınız cihaza attığınız zaman internette sorun yaşarsınız. 4.5G'de sorun yaşarsınız. İnternetiniz yavaş çalışır ve bu durumdan şikayetçi olmaya başlarsınız. Yani tamamen tuşlu, hiçbir işlevi olmayan bir telefonunuzun IMEI'sini attığınız zaman telefonunuz gerçekten internet konusunda yavaşlar. Mesela mobil bankacılık uygulamalarına da girdiğiniz zaman çok sıkıntı yaşarsınız. Ya kardeşim sen 3310 kullanıyorsun, 3310'dan bu işlemi yapabilmen mümkün değil. Sen para yollayamazsın 3310'dan der. O zaman da sizi gözetleme altına alırlar. Şöyle bir çözüm sunmak istiyorum. Tuşlu telefon değil de böyle hafif tuşludan bir tık üstleri vardır ya hani E250 gibi açılır kapanır böyle internete girebilen bir telefon olursa o zaman hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi bir önceki soruda demiştim ya hani eğer ki takoz bir telefon, çok eski bir telefonla imei atarsanız 4.5G'de internette sorunlar yaşarsınız, şebekede sorunlar yaşarsınız demiş. Şimdi bu soruda arkadaşımız bize demiş ki Mi 9 Lite IMEI'yi attırdım, 4.5G çalışmıyor, şebeke çekmiyor, bir çözümü var mıdır demiş. Şimdi çok güzel bir soru. Şunu söylemek istiyorum. Eğer ki cihazınızda çift sim kart varsa çift sim kartı imei repair yapılmaz. Bir tek sim kartın imei repair'ini yaparsınız ve o sim kart üzerinden yolunuza devam edersiniz. Eğer ki çift kartı da imei repair yapıldığı zaman cihaz şebekeyi görmez, hiçbir şekilde internetinizi kullanamazsınız. Bunun bilgilendirmesini vereyim. Çözümü çok basit. Tekrardan imei repair yapılıp tek bir sim kart slotuna imei atılması gerekiyor dostlarım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ki video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. En güncel teknoloji videoları, çekilişler, haberler, inceleme videoları, kutu açılımları bu kanalda olacak. Sizler de bu kanalı sevdiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.